Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Feyza. Arkadaşlar artık lütfen abone olun. Şu an herkes abone olsaydı ne olurdu söyleyeyim mi? yüz elli bin, yüz elli bine yakın abonem olurdu. Lütfen abone olun lütfen. Ne olur. Lütfen lütfen lütfen. Hmm, hmm. Ne olur ne olur ne olur.
Oluruz. Oluruz. Oluruz arkadaşlar ya.
Olur musunuz? Lütfen.
Oluruz.
Abonem yetmiş yedi arkadaşlar. Benim şu an yüz elli bine yakın abonem nerede? Hmm. Neyse. Şimdi arkadaşlar önce ben şuradaki şeyi almak istiyorum.
Ya Feyza nereye gidiyorsun?
Bakalım buradan ne çıkacak. Belki buradan güzel bir şey çıkar. Hediye paketi. Bakalım ne çıkacak. iki yüz altın.
Ben
Metan, ben buradaki adaya gitmek istiyorum.
şimdi kabul et.
Gel şimdi. Metan gel. Ya arkadaşlık isteği ama.
Feyza yine kabul etseydin.
Kabul et.
Tamam.
Heh.
Feyza sen kabul edeceksin.
Metan bak şimdi. Çok güzel bir yere gideceğim.
Nereye gideceksin?
Bak şimdi. Hmm. Nerede yerin? Ya nerede bu arkadaşlar? Bekle. Bir dakika bir. İki dakika çık. Heh, ya da aa, sadık dost takası değil mi? Tamam, bir sadık dost takası yapabiliriz. Hmm. Bunu verdim.
Aa! Olaylar peki?
Onaylasam ama ben de bunu. Metan, sana ben
Hı. Ne vereceksin?
bunu vereceğim.
<gasps> Aa, çok parlak. Aa, ne güzel. Ay, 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 ay. Aa, ne güzel. Aa. Aa, ne güzel, ne güzel. Ay.
Kendi evime beğeni atayım.
Üstüme de biniyorum.
Sevdin mi?
Çok sevdim.
Arkadaşlar şu an kreatör olursam size her şeyi gösterebilirim arkadaşlar, lütfen. Bak size yalvarıyorum, size her şeyi gösteririm yeni gelen.
Uçuyorum.
Bu yüzden yani bunu yapmanız gerek. Şimdi Metan,
<laughs>
Metan kabul et.
Tamam.
Şimdi bir yere gideceğiz.
Evet. Partici Doğan aldı.
Seni çok sevdiğim için yaptım. Ama biz ne taraftan gidiyorduk buraya ya? Hmm, bakalım.
Feyza ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Partici Doğan aldım. Sen de yoncam adını koydum. Ben de ki olabilirim yazdım. Hayır.
Hayır.
Deli.
Senin duacın var mı?
E yok burada ya.
Duacı.
Hadi.
Şimdi dur.
Ya, nerede bu? Burada bir yer vardı. Güzel bir yer. E yok. Nereye kayboldu bu? Neyse arkadaşlar. Neyse biz şimdi saklambaç oynayalım. Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, tamam.
Ama Feyza oturlarda kal.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Arkadaşlar şimdi söyleyeyim.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya ne ben? Hmm, şuraya bakalım. Burada, aa, Metehan bekle, ben şunu yapayım. Öncelikle. Çünkü bana altın kazandı. Geliyorum. Seni bulacağım Metehan.
Tamam.
Geldik. Hmm, tamam. Aile sadık dost takası de attı. Neyse. Şimdi Metehan neredeymiş? Şunu da alayım bari.
Tamam Feyza'cığım.
Hediye. yüz yirmi altın. Şimdi neredeymiş bu Metehan? Ee, bakıyorum şöyle bir yani. Göremiyorum Metehan'ı. Acaba nerede bu?
Yukarıdayım Feyza.
Neredesin ya?
Yukarıdayım.
Nerede ya? Hmm, şuraya bakayım.
Yukarıdayım.
Arkadaşlar bu arada son gün şurada. Metehan bekle. Uçan bir petime bineyim. Son şey. Ben aldığım için gözükmüyor arkadaşlar ama orada size göstereyim yerine.
Aa saçım, saçım. O zaman bir şey mi geliyor? Feyza bak çok soğukum.
Şöyle. Arkadaşlar son şey burada. Bulamayanlar için söylüyorum. Şurada arkadaşlar. Gidip alabilirsiniz. Benim videomu izleyenler bulacak arkadaşlar. Sadece benim videomu izleyenler. Şimdi şöyle. Yaha! Metehan'ı bulmaya gidiyorum. Allah.
Ali.
Şimdi ışınlanalım. Buraya gideceğim.
Hayır Feyza, okula değil. Okul, okul değil.
Mesela söyleme. Ben bulacağım.
Seni bulacağım.
Ben yeni buluyorsun seni olur.
Buldum seni, buldum seni, buldum seni.
Aa, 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 aa. İlk önce ben söyleyeceğim. Hı.
Araç kullanmak yok Metehan.
Tamam. Sobe.
Sobeleyemedin ki oraya sobelenmiyor. Sobeliyorum Metehan. Sobe, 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 sobe yaşasın, ben kazandım.
Sobeleme. Ya! Şimdi sen, ben sayıyorum.
Metehan bekle, şunu da alayım. Çarkımı da çevireyim. Evet arkadaşlar dedim ya. Çarkımı da çevirelim bakalım ne çıkacak.
On Feyza ödüllerin var.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Bu çıktı ya. Çok kötü bu ya. Bende bir milyon tane var.
Joker saati çıksaydı.
Aa, üç tane var. Ama ben almıyorum arkadaşlar bunu. Şimdi sen neredesin? Metehan ne nereye gittin? Metehan gelsene yanıma.
Sayıyorum, sayıyorum.
Suhapine. Hadi gelsene yanıma. Sayma sayma bir gelsen.
Nereye göstereceksin?
Gel işte bir yere.
Ay. Ay Feyza.
Ya Metehan gel ya gel. Kabul et.
Ne?
Abi, bir, Metehan bir in şuradan bir in. İn. Heh, şimdi kabul et. Bir dakika.
Ne kabul hadi.
Bekle. Heh, şimdi kabul et. Kabul et.
Ya!
Şimdi.
Sen bu.
Şimdi arkadaşlar Metehan'la birlikte bunu oynayacağız.
Ne oynayacağız?
Bunu oynayacağız. Koş koş koş. Hadi gir. Şimdi gel Metehan.
Şimdi geliyorum.
Bakalım kim kazanacak. Metehan iki tane bul, tamam mı? İki tane. Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Tamam girdik. Şimdi
Uzaklara.
burada yok.
Sonra burada yok.
Yani demek ki bileğimizin hakkıyla alacağız arkadaşlar. Ben bir de şuraya bakayım.
Yani orada baş.
Burası da boş. Ben bu sefer buradan başlayacağım arkadaşlar. Hiç e, şuradan başlamadım.
Ay.
Hmm, acaba kim kazanacak? Hadi Metehan yapabiliriz. Koşalım koşalım koşalım.
Koş.
Ee, burası boş. Şimdi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Koş. Koş. Gidiyoruz gidiyoruz.
gidiyoruz. Koş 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 koş.
Feyza.
Aa, bir kişi buldu bile, yuh ya.
Feyza.
Keşke o taraftan gitseydim.
Feyza. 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 Ben de bunu içime saklıyorum.
Burası da boş, burası da boş, burası da boş. Koş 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 koş. Ay, burası da boş. Ay, iki tane buldu birisi ya. Of, ne yapacağım ben? Burada da yok. Ay, birisi geliyor.
Feyza.
Ben buraya saklan.
Saklandım. <gasps> Birisi yakalandı arkadaşlar. Hadi ya. Hah gitti. Ay ay yine geldi bu. Ay ay gitti.
Aa.
Tamam.
Aa.
Ay geldi yine. Ha gitti. Aa bir kişi daha burada. Ben hiç bulamadım.
Aa.
Metehan da bulamadı. Bakalım burada var mı? Burası boş. Burası da boş. Bir kişi daha buldu.
Aa, birisi geliyor. Birisi gitti.
Geriye iki tane kaldı. Onları da bulmamız lazım. Metehan yoksa kaybedecek. <gasps> Ben buldum. Yaşasın. Gidip koyuyorum. Aa, şuradan gidiyoruz.
Ya Feyza ben koyacaktım ya.
Yaşasın. Mutluyum. Çok mutluyum. Da ben buradan mı gideceğim?
Aa, ben bulacaktım.
Ne ya?
Ya ben bulacaktım ya. Ben bulacaktım.
<laughs>
Ben bulacağım.
Ay bu bayağı mal.
Aa, ben bulacağım. Bulacağım.
<laughs>
Bulacağım. Bulacağım.
Tamam.
Eee,
<laughs> Tamam bul. Bul.
bulamıyorum.
Ay yazık ya. Aa Metehan buldum. Oy. Yerim ben seni. Aa Metehan herkes buldu. Bir tane de ben buldum. Gel gel. Gel Metehan gidiyoruz. Sen hiç bulamadın.
Ama saklanayım.
Kimse bulamadı. Metehan bak buldular burada.
Ne bu?
Bitti. Hadi ay yakalandı Metehan bulabilirsin. Ben bulmayacağım.
Aa, birisi geliyor.
<gasps> Şurada gördüm. Gidiyorum şimdi oraya.
Birisi geliyor. Var. Gerçekten mi?
Buldum. Ben de buldum.
Ya yine mi ya?
<laughs>
İstiyorum ben de bulmak.
Stupid. Tamam bulursun.
Ama bulamıyorum.
Şöyle saklanayım. Arkadaşlar geliyor yine ya. Geldim buraya.
Hı? Canavar mı bu?
Üf bana ne ya. Gel gelirsin gelsin diyecektim de. <gasps> Nasıl gideceğim şimdi ben? Saniye de gecikti.
Yakalandım.
Yakalandın mı?
Evet. Çıkıp
Oo, Metehan çıkma. Hayır. Çıkma lütfen çıkma.
ama çok olmuyor. Nasıl oynayacağım ben onu?
Çünkü kaybettin Metehan.
Oynayamayacağım.
Heh. Şimdi ne tarafa doğru gideceğiz? Yol ne taraf? Onu bulmamız lazım arkadaşlar. elli altı, elli beş. Uf, hemen bulmam lazım.
Çık Feyza. Çık çık.
Çıkmayacağım Metehan, koşmam lazım. Aa geldi geldi geldi. Aha da geldi vallahi billahi da. Ben şuraya saklanayım. Oh saklandık. Oh arkadaşlar ucuz atlattık. Hadi git. Çok az kaldı saniye, gitmem lazım. Şuradan gidelim. Hadi. Hadi hızlıca. Aa!
<laughs>
Ay ben de kaybettim.
O da kaybedecek.
Arkadaşlar bulamadık. Kaybettik hepimiz. Dört. Ha, hadi koş. Ya. Kaybettik herkes. Şurada duruyor arkadaşlar işte ya. Kör müsünüz? <laughs>
<laughs>
Geliyor. Sonuncuyu bulmuştum. Of ya. Bir daha burayı oynamayacağım. Küstüm işte.
Feyza bana küsme.
Sana küsmedim.
Kimi küstün?
Oyuna küstüm.
Ha. Ya Feyza neye kaçıyor?
Spo, su, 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 ya. Metehan gel şimdi yanıma.
<laughs> Tamam.
Kabul et.
Tamam.
Ay bir in sen. İn ya in.
Tamam.
Heh. Kabul et.
Ya. Gene kabul et, kabul et diyorsun ya.
<laughs> Ay gerçekten de. <laughs> Ay mal.
<laughs>